Niçin humik asit pH'sının sekiz dokuz arasında olması gerekiyor?
Potasyum humatlar düşük pH'larda yedinin altında çökelek olarak tabana çökerler. Çözeltiye geçmezler. Ondan dolayı e, humik asit üretiminde pH sekiz dokuz aralığında olması idealdir. Daha düşük pH'larda e, çözeltimiz daha seyrelti olur. Humatlar, potasyum humatlar çökeltide kalır. Bu yüzden sekiz dokuz pH idealdir.
Peki sekiz dokuz pH'lı bir çözelti ile toprak pH'sının düşeceğini nasıl iddia ediyorsunuz?
İşte can alıcı soru burada. Belki de e, bu sorularınız arasında bir kimyacı olduğum için benim muhatap olan soru bu. Diğer sorular daha basittir. Birçok insanın aklında bu soru var. sekiz dokuz pH'lı bir e, madde nasıl olur da toprak pH'sını düşürür? Potasyum humat içerisinde bir miktar potasyum hidroksit fazla olduğu için pH yüksektir haliyle. Ama potasyum bitkiler tarafından kullanılan makro elementlerdendir. Yani toprakta en çok tüketilen elementlerden üç elementten biri potasyumdur. Dolayısıyla toprağa biz yüksek pH'lı potasyum attığımızda içerisindeki potasyumlar bitki tarafından alınır. Önce fazla potasyum alınır. Ondan sonra diğer potasyumlar tüketildiği zaman potasyumların eşleştiği humatlar topraktaki alkali ajanlarla, yani diğer ağır metallerle tepkimeye girerek çözünmeyen bileşikler oluşturur. Dolayısıyla sıvı humik asit olsun, leonardit olsun toprak pH'sını kalıcı şekilde düşürür.
Humik ve fulvik asitlerin alkali ortamlarda iyi çözündüğünü söylüyorsunuz. Daha yüksek pH'larda çözerek pH'yı yeniden istediğimiz pH'lara indirebilir miyiz?
Elbette bu mümkün. Öncelikle çok aşırı miktarda potasyum hidroksit kullanarak çözünmenin daha iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Ondan sonra nitrik asit, sülfürik asit ya da fosforik asitlerden bir tanesiyle yavaş yavaş ilave edip pH'sını ölçmek suretiyle düşürebilirsiniz.
Bazı vatandaşlar yirmi beş kilogram leonardite üç beş kilogram potasyum hidroksitin hidroksit tavsiye ediyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Eğer bir önceki sorunuzda olduğu gibi nitrik asit, sülfürik asit ya da fosforik asitlerden bir tanesiyle pH'sını düşürmeyecekseniz bu elde ettiğiniz bir zehir olur. Çünkü az önce söyledim ben, yüksek pH olmasına rağmen bitki bunu alır dedim ama eğer siz kat kat fazla kullanırsanız bitkide stres meydana getirir. Yüksek pH'lı ortamda bitkiler gelişemezler.
Peki yüz yüz elli litre yerine işte beş yüz kilogram bir tonluk büyük kaplar kullanabilir miyiz?
Elbette kullanabilirsiniz. Bu verdiğimiz oranları beş yüz kilogramlık bir tonluk tanklarda yapabilirsiniz. Aynı şekilde oranları birbirine ölçülü şekilde artırabilirsiniz.
Humik asit üretimi işleminde çözeltiye geçmeyen maddeler nasıl değerlendirilmelidir?
Yine burada kişinin humik asit yapmasındaki en büyük kazancı bu çökeltiye geçen çamurlu maddedir. Biz yaptığımız işlemde ancak oradaki potasyum humat ve potasyum fulvatların yüzde yirmisini sıvı olarak alabiliyoruz. Ee, yaklaşık yüzde altmış yetmişi çamurun içerisinde kalmaktadır. Bu oran zaman zaman yüzde seksene bile bulmaktadır. Onun için o çamur maddeyi, çökelek maddeyi isterseniz kurutup ağaçların dibine atın, isterseniz çamur haline götürüp tarlanızın, bahçenizin bir yerinde kullanabilirsiniz. Çünkü içerisinde e, hala çözünmemiş birçok e, humatlar ve huminler mevcut. E, şu an ismini sayamayacağımız diğer organik maddeler bakımından zengindir.
Ürettiğimiz bu humik asitlerin raf ömrü ne kadardır? Saklarken basınca dayanıklı kap gerekir mi?
Humik asitlerin raf ömrü olmaz. Humik asiti siz potasyum humat haline geldikten sonra bir kaba koyarsınız ve onu e, deponuza bırakırsınız. Bir bozulma meydana gelmez. Sadece çökelme meydana gelir. Ne yaparsanız yapın potasyum humat çökelir. Yapacağınız işlem her defasında deponuzdaki bidonları alıp çalkalayıp bir su dolu bidona boşaltırsınız. İyice bir karıştırırsınız. Sonra bir saat dinlendirirsiniz. Yine o bidonun dibine bir takım çökelekler meydana gelecektir. Tabana çökecektir. Siz üstünde kalan sıvıyı kullanırsınız.
Kamu yararı açısından bu bilgileri daha geniş kitlelere ulaştırmayı düşünmüyor musunuz?
Elbette ki kamu yararı açısından sahip olduğumuz bu küçük bilgi kırıntılarını ülkemizin her bölgesindeki insanlara ulaştırmayı isteriz. Ben zaman zaman e, sera olan bölgelere gidip insanları bilgilendirdim bu hususta. Ama baktım ki çok kişiye ulaşamıyorum. E, İnternet bu bakımdan çok faydalı bir ortam. E, ben istiyorum ki çok büyük olmasa da, çok kıymetli olmasa da bu bilgilerimiz insanlarımıza lazım ve çok büyük bir sektör. İnsanımız suya para versin istemiyorum. Ee, yine bana telefonumda ulaşabilirler. Anlamadıkları hususları sorabilirler. İsterseniz ben telefon numaramı da vereyim burada. Ee, bu bilgileri paylaşmaya her zaman hazırım. Telefonum beş yüz beş iki yüz kırk bir kırk iki yirmi. Eğer bu videoda anlaşılmayan bir şey varsa diğer videoda izleyebilirsiniz. Yine anlaşılmayan bir husus varsa arayıp bu numaradan bizden bilgi alabilirsiniz.